Evet arkadaşlar, bugün size bize CraftRise oynuyoruz. CraftRise arkadaşlar üç yüz aboneye özel bir pack çıkardım. Yani iki, iki pack'in bir karışımı bir şey oldu arkadaşlar. Güzel pack oldu aslında, yani kötü değil. İki pack'in karışımı pack dediğim gibi. Yani böyle olması bence daha güzel. Yani çünkü ben kendim yapamıyorum texture pack'leri. Yani pek fazla abonem olmadığı için de, para da almadığım için de yani e, texture pack yapabilecek birisi de yok. O yüzden iki pack'in karışımını yaptım arkadaşlar. Bence böyle de güzel oldu yani, kötü değil aslında. Ha sen ne yapıyorsun anasını satayım ya. Evet öldü hocam. Birazcık elim titremiş olabilir ama öldü, sıkıntı yok. Şimdi şöyle gidelim tekrardan hocam. Blok aslında şuradan yetmez ya. Ben yine bir şeyler alayım. Elmasa gideceğiz şimdi. Elmas abi, kuş bir sus kanka ya. Yeter diye umuyorum. Yani yetti yetti, rahatlıkla yetti lan. Elmas yokmuş ki buradan anasını satayım. Yana geçiyoruz o zaman. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, arkadan kuş sesleri geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Bakayım turuncu var mı? Turuncu da var, güzel. Turuncu bey sizin hemencik kıralım. Eyvallah. Biraz şöyle, şöyle yaparsak. Oh. Kaç tane şey yere atmışsın anasını satayım. Öyle de gelmezsin be kanka. Yani mor. Kanka mor nasılsın? Yani seni bence öldürebileceğimi düşünüyorum ben. Güzeldi. Hayır ya. Şimdi hadi biz o zaman kırmızıya gidelim. İki tane düşman alalım başımıza, nasıl olur? Bence çok güzel olur. Ya şu an bedim kırılsa da pek umurumda değil yani. Kırılsa ne kırılmasa ne anasını satayım. Zaten iki, iki türlü de kazanacağım yani. Evet kırmızıya geldik, şimdi hemen kıralım şunu. Kırmızı sen ortaya mı gittin cidden? Yani ortaya gittiysen sıkıntı var biraz hocam. Abi elmasları falan tutuklamış ya. Kesin bu elmasları da topladı ha. Kesin. Buraya geliyor, güzel. Tamam, bir kişi elendi. O. Yavaş lan. Oğlum. Lan pek bir şey etki etmedi. Şimdi bu kırmızı nerede ya? Kırmızı arıyorum da kırmızı bir yerde yok gibi. Ha? Tamam boş ver anasını. Aa zaten öldü ve elendi, güzel. Tamam bir dertten kurtulduk gibi hissediyorum ben. Ananı görünmez mi oldun sen? Tamam sen bize geleceksin şimdi büyük ihtimalle. Ananı sikeyim. Tamam. Kaçamazsın ki, benim şeyim hızım var.
Demiştim sana. Tam yirmi bir saniyemiz daha var. Çok güzel. Senin base'in burada. Evet. Merhaba. Niye öldü ki bu gerizekalı? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz Skywars'ımıza geçelim. Orada direkt peki göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu anda Creative'deyiz. Creative'e geçtim çünkü Skywars oynayamadığım için e, Creative'den bütün kaskları göstereceğim. Bütün eşyaları göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekil şeyimiz var. Elmas cevherimiz falan. Şöyle hemen göstereyim size şunları. Şöyle pıt pıt pıt. Arkadaşlar şöyle. Yeterince güzel aslında. Yani normal P V P pack arkadaşlar. Yani şunları göstermiyorum. Şöyle bakın isterseniz işte. E, kılıçlar en önemlisi. Altın hemen atayım. Altın çünkü yok CraftRise'da. Kılıcımız şu şekil. Ta- taş kılıcımız şu şekil. Demir kılıcımız şu şekil. E, elmas kılıcımız şu şekil. Elmas kılıç bence en iyisi arkadaşlar. Elmas kılıç çok hoşuma gitti çünkü benim. Gördüğünüz üzere şu şekil bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere de e, elmas setlerde şu şekil, yani normal e, Japon cosplaylerine benziyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani kaskı falan Japon'a benzer bir şey arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekil bir şey. Güzel aslında yani ben pek yanmadığım için, benim, benim pek, pek pekim olmadığı için yani güzel diyorum. Harbiden de güzel yani şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere de şey şu şekil, demir setler şu şekil. Ee, ayağımdan çıkmıyor şu. Bug oldu galiba. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu şekilde. Yani şöyle bir şey. Pek güzel değil ama yani bu pek güzel değil. En iyisi elmas set arkadaşlar dediğim gibi yani normal olarak. Bence en iyisi elmas. Ender incisi anasını satayım. Ender incisi arkadaşlar şu şekil. Ender incisi bence çok hoşuma gitti benim. Gördüğünüz üzere Ender incisi. Şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle yeşil, kahverengi falan bir şey arkadaşlar. Ateş topu normal ateş topuna benziyor ama değil. Gördüğünüz üzere şöyle bir şey. Güler yüzlü bir şey. Ee, olta çok hoşuma gitti olta benim. Olta benim ciddi anlamda çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere olta şu şekil. Gördüğünüz şu şekilde olta. Olta şu şekilde abi. Daha ne olsun. Bakar mısın şuna ya? Ee, oltam. Yayımız da şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yayımız da çok şık. Yayımız da gerçekten çok şık. Ortası gördüğünüz üzere boş. Yani gerçekten de çok güzel olmuş. Sonra lav kovamız şu şekil. Lav kovamız, lav kovamız şöyle. Lavlar da şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı şekil aslında he. Ciddi anlamda yani güzel olmuş aslında. E, lav kovamız da şu şekil gördüğünüz üzere.
Gördüğünüz üzere el-, elmaslarda şu şekilde yeşil bir şey tekrardan. Ee, zümrüt zaten normal zümrüt. E, altın elma da yani güzel aslında, altın elma da birazcık değişmiş. Güzel. Ee, yani aslında güzel, harbi güzel yani. Normal, normal bir pek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlık eklemek isterseniz arkadaşlar şu anda IMRenix'i sağda gözüküyor. Oradan ekleyebilirsiniz, beraber oynarız canlı yayınlarda. Evet arkadaşlar, bence bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.